Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta Handaş haritalarıyla devam ediyoruz. Handaşlar bunu özellikle söylememi istediği için Handaş haritaları olarak hayran haritaların adını değiştirmiş bulunmaktayım. Her neyse hızlı bir şekilde başlayalım. Bu haritayı bize Burak yolladı. Burak'a çok teşekkür edelim. Han kanala abone olmayı unutmayın demiş. Han kanal için yapmış haritayı. Ve kurallarımıza gelirsek blok kırmak yasak. Spawn point istediğimiz gibi çekebiliyoruz. Yani ondan bahsettiğim işte öldüğümüz zaman başlangıç noktası. Yolculukta atını kullan, haritayı değerlendir lütfen abi demiş arkadaşımız. Şuradan şunları bir kapayım. Biraz kulağıma bu çok yüksek geldi benim ya. Şöyle azıcık bir şey. Heh. Evet şimdi daha iyi. Şuradan güzelce zümrütlerimizi alıyoruz. Zümrütler yolumuzda ihtiyacımıza yarayabilen şeyler olabilir. O yüzden dolayı aldık. Elmamızı da alalım. Şurada at görüyorum. Belki ata bir şey yaparız. Altın elmaları da alayım. Savaşırım. Oldu. Tamam. Hepsi çok güzel bir şekilde Aha yağmur başladı. Aha da yağmur başladı. Şimdi ne yapacağım ben ya? Şurada bir şey gördüm. Ona gideyim. Şimdi hava ayarlama, su ayarlama, şunu ayarlama, bunu ayarlama. Evet, her şeyimizi ayarladık arkadaşlar. Ve gelelim birinci görevimize. Birinci görevimiz neymiş? Atı besle, ata bin ve köydeki silahtarı bul. Ondan bir tane balta satın al. İlk görevimiz hoşmuş. Hoşuma gitti yani. İlk olarak şunları bir güzel üstüme başıma giyineyim. Kafama giyeyim. Ayağıma bacağıma giyeyim. Şimdi düşerim bir yerden, bacağımı kırarım. Bir şey olur bana. Hiç güvenemedim kendime. Evet, atımızı... At seni besleyemedik. At seni besleyemiyorum atçım. Kusura bakma atçık. Atçık seni yemin ediyorum atçığı besleyemedim ya. Hadi gidiyoruz. Atla. Ya sen de bir kurtulamadın ha. Evet, atımla köye doğru gidiyorum galiba. Şu yolların sonu köye doğru ilerliyor. Bu arada şu zıpırdayan şeylerin sesi. Savaş bölümü gelirse zaten tekrardan zorlu kısma alırım. Böyle devam ediyoruz güzelce. Hopitik hopitik. Evet, yolumuzun sonu geldi köye. Köyde şimdi silahtarı arayacağız. Silahtarımız neredeymiş? Silahtar sen misin? Silahtar sen misin? Ötüyorsun sadece. Yok, bu rahip. Rahip ne arıyor ya bu oyunda? Rahip senin ne işin var bu oyunda ya? Oyun oynuyoruz, oyunda rahip var. Aha rahip. Yine mi rahip lan? Köyü rahipler ele geçirmiş. Bir koydum sekmeye başladı. Neyse, rahibe zarar vermeyelim şimdi. Aha silahtar sensin. Aha silahtarı buldum. Silahtardan balta satın alacağız anladığım kadarıyla. Öyle hatırlıyorum.
Evet, birlikte bakalım. Silahlardan balta satın al. Aynen öyle. İlk görevimizi başarıyla tamamladık. Şimdi geldik ikinci görevimize. Fidan düşene kadar meşe ağaçlarını keseceğiz. Yani şu yolumuzun üstündeki meşe ağaçlarına gireceğiz. Ya niye bana ağaç kestiriyorsun ya? Çok üzgündüm. Ağaç, özür dilerim senden. Bir tane ağacı devirdik. Geldik, sırada iki tane daha ağaç var. Aslında bu yollar hep ağaç dolu da çaktırmayın. Fidan verdin mi? Fidan ver be abicim. Verdi mi o fidan ya? Bu vermedi. Bakayım bu vermiş mi? Şunu iyice kökünden kazayım da. Evet, iki ağacı da kestim. İkisinden bir tanesi verir sadece. Evet, verdi. Aldık güzelce akasya fidanımızı. Bu ne işime yarayacağına dair hiçbir fikrim yok ama aldım şu anda. Geldik görevimizin üçüncüsüne. Üçüncü görev. Arka bahçedeki göletten 8 kova su al. Kovan var mı 8 tane? Varmış. Şimdi kovamızı alacağız. Atım nerede benim ya? Aha, at firara gitmiş. At firarda vallahi. Çok hızlı koşamıyorum ama ilerliyorum peşinden. Şimdi 8 tane kovamızı doldurduktan sonra onu ne yapacağız? Yangın falan mı var acaba? Evet, göletin olduğu kısma da geldik. At zaten şuradaydı. Şunları bir güzel doldurayım. Doldurdum 8 tanesini de. Bir tanesi düştü. Tamam. Geldik dördüncü görevimize. Haritayı, fidanları, sudanları al ve işaretli bölgeye git. Oo, zorlu bir görev. Şimdi ne yapacağız? Haritayı, fidanı, suları al ve işaretli bölge. İşaretli bölge neresi oluyor? Harita evde vardı galiba. Anladığım kadarıyla ilk olarak eve gitmem lazım. Evet. Burası evimse şöyle gideceğim anladığım kadarıyla. Galiba oraya ekeceğiz. Of, kafayı vurduk giderken ya. Kafayı vurduk. Kafayı vurmayaydık. Evet. Geldik. Bu toprakları takip edeceğiz. İşin rengi iyice değişmeye başladı. Toprağı takip ediyoruz şu anda. Allah Allah, nereye götürecek bu beni ya?
Şurada bir zıplayayım. Yok. İşe yaramadı hiç. Evet, geldik. Tohumu dik. Suyu koy. Evet, ilk olarak tohumumuzu yani ağacımızı dikeceğiz. Daha sonra da suyunu koyacağız. Güzelce suyunu koyduk. Bunun ne işimize yarayacağına dair hiçbir fikrim yok ama bunu yapıyorum. Şöyle güzel olsun diye uğraşıyorum şu anda. Evet, son bir ağacım daha, suyum daha var, onu da bırakayım. Bıraktım. Hala devam ediyor. Herhalde 8 kovanın 8'ini de yiyeceğiz. Evet, yememize gerek kalmadı. Tamam, burayı da hallettik arkadaşlar. Şimdi geldik 5. göreve. Kalenin komutanı ile buluş. Kapıda buluşacağız. Kale balta alanında köy biraz ilerisinde. Tamam. Köye tekrardan geri dönüyoruz. Evet, kaleyi gördük şu anda. Kalenin komutanı ile konuşacağım. Kalenin komutanı sana geliyor. Kaleyi de güzel yapmışlar. Sen git şurada at arkadaşınla konuş bakayım. Birlikte muhabbet edin. Arkadaş ol lan şunla. Olmadı, her neyse. Ne haber arkadaşım ya? İyidir, senden ne haber? Şurada ne varmış sandıkta? Diyalog. Sandıktaki diyalogumuza bakacağız şimdi. Dur lan, diyaloğa bakacağım yere köylüyle pazarlığa girdim. Ha. Han, sana bir görev vermem lazım. Nedir? Kralın kızı kayıp, en son senin evin oralarda görülmüş. Oo. Kızı ben kaçırmışım gibi olmuş şu anda. Görevimi tamamlarsan altınla ödüllendirileceğim. Kızı hem ben kaçırıyorum hem de altınla ödüllendiriliyorum. 10 numara şu an görev var. Eve doğru gidelim. Hem kızı kaçırdık hem altın. Oh. Ne akıllıyım lan ben. 6. görevimiz çiti kır ve basınç plakasını şey yap demiş. Üstüne çık işte. Evimize gitmemiz gerekiyor. Tık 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 tık. Evet, evime gelmek üzereyim. Kulaklık yamuldu. Yemin ediyorum kulaklığı yamulttum ya. Heh. Evet, eve geldik. Şimdi evimizde bir tane çit var. Zaten oyunun başında da bu benim çok dikkatimi çekti. Her neyse, güzelce kırdık. Evet, yeni bir yere geldik. O ne lan? O ne lan? Oha. Ağacın üstüne neler yazılmış? Han yazılmış. Ağacın üstüne han yazılmış. Ağacı ben mi? Benim ektim lan. Benim ektiğim ağaç bu. Harbi benim ektiğim ağaç. Aa.
Oha, bu ne kadar uzadı bu hemen. Evet, ben de katılıyorum. Neden bu sihirli fasulye hikayesi şu an çaktım ben. Şey yapalım, havayı düzeltelim. Evet, havayı bir kez daha düzelttik. Oyunumuza devam ediyoruz. Bu fasulyenin üstünde galiba kız. Kendi hikayesinde de zaten öyle bir şey vardı. Şimdi kızın yanına gideceğiz. Sonra kızı kurtaracağız. Oh, sonra para. Oh, en sonunda yukarı kadar çıkabildik. Vay be, adam bak buraya kale yapmış. Cidden o fasulye hikayesindeki gibi. Şimdi dev de çıkar. Buralarda sular falan var. Dikkat edelim şunlara. Galiba yukarıdan aşağı yüzerek ineceğiz. Öyle ilginç bir şey yapmış. Burak, bakıyoruz. Buralarda bir şeyler var ama hadi hayırlısı. Kapıdan girdik içeri. Giremedim içeri. Ha, girdim içeri. Kırdım. Aa, prenses. Abi kız peşinden geliyormuş say. Kır sadece. Tamam. Bu biraz erkeğe benziyor ama her neyse sorun yok yani. Kız tamam kız. Doktor. Doktor hanım. Güzel ya, hiç fena değil yani. Bununla kırmak bayağı bir uzun sürdü. 2 yıl sonra falan diyebilirim. Oh, en sonunda. Artık sen benim peşimdesin. Seni babana götüreceğim. Bu ne lan? Şarteli indir ve buradan uzaklaş. FPS düşerse benden değil. Tamam, benden olsun FPS düş. Allah TNT. Allah, kaç kaç kaç. Ya tam yerine düşüyordum ya. İnanmıyorum abicim. İnanmıyorum ya. Nerede? Aa, fasulyenin aşağısına böyle çukurluk düştük. Burada su falan da yok. Şuraya yakın olaydım belki yaşardım.
Evet, güzel bir harita. Dur, bitemiyor. Harita bitemiyor şu anda. Burada spawn point çekme gibi bir şansım da yok değil mi? Dur bir şey deneyeceğim. Çok ilginç bir şey deniyorum şu anda. Evet, öldüm, burada spawn point çektim. Evet, aynen buradan devam ediyorum. Çok güzel bir şey denedim şu anda. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Burak'a da çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir harita yapmış. Sonu patlamalı bitti. Güzel bir patlama vardı. Kızı kurtaramadım. Altını da alamadım. Avucumu yaladım. Ama yine de güzel bir haritaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Han kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han kanal, Han kanal, Han kanal, Han kanal, Han kanal.